Dünyanın en kısa süren savaşı, tarihe Anglo-Zanzibar Savaşı olarak geçen, yirmi yedi Ağustos bin sekiz yüz doksan altıda gerçekleşen çatışmadır. Bu savaş, yalnızca otuz sekiz dakika sürmesiyle bilinir. Olaylar, Afrika kıyısında yer alan Zanzibar Sultanlığı'nda başlar. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Zanzibar, İngilizlerin himayesi altındaydı ve İngiltere burada siyasi açıdan etkili bir rol oynuyordu. yirmi beş Ağustos bin sekiz yüz doksan altıda mevcut Sultan Hamad bin Taveyni beklenmedik bir şekilde ölünce, yerine İngilizlerin desteklemediği Halit bin Bargeş tahta çıktı. İngilizler Halit'ten hemen tahtı bırakmasını istedi, ancak Halit bu isteği reddedip saraya çekildi ve etrafını silahlı destekçileriyle güçlendirdi. İngiliz donanması ve askerleri kısa sürede limana yerleşti. Sabah saatlerinde ultimatum verildi, Halit, sabah dokuza kadar tahtı bırakmalıydı. Ultimatomun süresi dolduğunda, İngiliz savaş gemileri sarayı top ateşine tuttu. Kısa süre içinde sarayın büyük bölümü yıkıldı, Halit'in askerleri ağır kayıplar verdi. Sadece otuz sekiz dakika sonra direniş sona erdi ve Halit saraydan kaçmak zorunda kaldı. İngilizler, kendi destekledikleri Hamud bin Muhammed'i tahta çıkardı. Bu savaş, yalnızca süresiyle değil, asimetrik güç dengeleriyle de dikkat çeker. Zanzibar'ın elindeki birkaç küçük top ve birkaç yüz askere karşılık, İngilizler modern savaş gemileri, ağır toplar ve askeri disiplinle üstünlük kurdu. Savaşın sonunda yaklaşık beş yüz Zanzibar askeri yaşamını yitirirken, İngiliz tarafında yalnızca bir asker hafif yaralandı. Anglo-Zanzibar Savaşı, sömürgecilik çağının ilginç ve trajik bir örneğidir. Savaşın bu kadar kısa sürmesi, büyük bir askeri gücün, çok daha zayıf bir devlete karşı mutlak üstünlüğünü göstermesi açısından önemlidir. Bugün bu olay, tarihteki en kısa savaş olarak Guinness Rekorlar kitabında da yer almakta ve uluslararası ilişkilerde güç dengelerinin ne kadar belirleyici olabileceğini gösteren bir ders niteliği taşımaktadır.